Merhaba, merhaba.
Tek umudumuz sensin başkanım.
Ne yapıyorsun? Nasılsın?
Allah razı olsun başkanım. Hoş geldiniz, safa getirdiniz.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Esnaf bitik durumda.
Telefonu biraz indirebilir miyiz?
Tek umudumuz sensin başkanım.
Peki asgari ücreti duydun mu dün?
Duyduk başkanım.
Ne olur o asgari ücreti alan alışveriş yapabilir mi?
O askeri ücretle adam ancak bir kilo elma, yarım kilo elma alamaz başkanım. Özgür. Biz bitiyiz, bizi kollayın başkanım. Küçük esnaf bittik, pazarın haline bak. Tek umudumuz sizsiniz. Allah'a bakıyoruz, size bakıyoruz başkanım. Yeni iki hükümet bizi bitirdi başkanım. Yok. İş yok, güç yok. 2 gündür bu malın peşinde geziyoruz, bir kilo mal satamıyoruz.
İnsanların alım gücü bayağı düşmüş başkanım.
Çorapta bile yok yani.
Vallahi bir çorap alamıyorlar. Bazen çalanlar oluyor, göz yumuyoruz. Hani çoluk çocuğuna yani çocuk çorabı çalıyorlar yani düşün.
O kadar.
Adamın alım gücü yok. En büyük hırsız zaten belli.
Sen peki geçen sene kaça satıyordun mesela bunu, şimdi kaça satıyorsun?
Geçen sene 3 tane 20'ye satıyorduk. Şimdi 3 tane 50'ye satıyoruz başkanım.
Ama alan geçen sene 17 lira asgari ücret oldu, şimdi de 22 lira alacak.
Evet. Aynen öyle başkanım. Yani çok kötü yani. Bu şartlarda insanlar zaten geçinemez ki.
Eyvallah.
Biz sizin desteğinizi bekliyoruz yani asgari ücretlere.
İnşallah elimizden geleni yapıyoruz da bakalım işte. Çok söyledik, 30 yap dedik hiç olmazsa.
Sağ olun. Aynen.
Bak 20 liralık paket 50 olmuş.
50 oldu başkanım.
17 liralık asgari ücret 22 oluyor. Olacak iş mi ya?
20 yok başkanım, dalga geçiyorlar. İnsanların aklıyla oynuyorlar.
Allah yardımcın olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
İnşallah değiştireceğiz bu hükümeti, düzelecek.
Sağ olun. Hep birlikte.
Fiyatlardan dolayı geçen sene aldığımız 10 liralık karnabahar şu an 50 lira 80 lira. Halk evine ekmek götüremiyor. Biz her gün zarar ediyoruz. Tek umudumuz sizlersiniz.
Eyvallah.
Tek çaremiz sizlersiniz. Asgari ücreti dün gördünüz. O zam şu an bir öğrenciye bile yetmez. Halk nasıl yapacak yani, nasıl olacak yani, siz nasıl yol çizecekseniz arkanızda sizin de gurur duyuyoruz.
Sağ ol, sağ ol.
Hep yanımızdasınız yani.
Teşekkür ederiz.
Ve biz de satamıyoruz, halk da alamıyor. Kimse evine alışveriş yapamıyor. Akşam pazarın halini görseniz gariban insanlar evine, insanların bizim attığımız atıkları evine götürüyor. Bu Allah'tan reva mı? Onlar yiyor, o garibanlar neden yemesin?
Bekliyorlar o vakit.
Onlar keyif ediyor, biz de neden keyif etmeyelim? Pazarın haline bakar mısınız? Bomboş, hiç kimse yok, hiç kimse. Her gün böyle. Yaparsa siz yaparsınız başkanım. Tek çaremiz, tek umudumuz sizsiniz.
Geçen seneye göre alım gücü ne kadar düştü? Yarı yarıya mı düştü?
Yarıdan fazla düştü.
Yarıdan fazla. Ama asgari ücrete %30 zam yapıyorlar.
Ya %30, %50 olsa yine de faydası yok.
Enflasyon yine yok. Çok düşük ama. Kaç para emekli maaşı?
20 bin lira emekli maaşım var. O da elime net geçmiyor.
30 yıl SGK'da çalıştın.
Aynen.
Emekli oldun devlet memuru olarak.
Evet, evet. Devlet memuru olarak emekli oldum. Şu anda taksi durağı yönetiyorum.
20 bin lira maaş alıyor.
Evet.
Taksi durağı yönetiyor.
Evet. O da günlük 500, 400 o civarlarda onunla idare etmeye çalışıyoruz işte başkanım.
İkinci iş.
Yani
Şimdi de emekliye %15 zam yapacak. %12, 13 öyle.
ya insanın aklıyla dalga geçmesinler artık başkanım, lütfen artık elinizi uzatın. Ne istiyorsanız, arkanızda ne kadar halk istiyorsanız sizdeyiz. Yeter artık.
Bağkur. Evet. Kaç para alıyorsun? Emekli En düşük.
En
Kaç yıl Bağkur primi ödedin?
28.
Ne iş yaptın abi?
Ben ticaret yapıyorum, ayakkabıcılık yapıyorum.
Ayakkabıcılık 28 yıl.
Evet.
Kaç dedilerse oradan ödedin, ödedin, ödedin.
Ödedik tabii. Yüksek ödedim.
12.500 lira. Yüksek mi ödedin?
Evet. Yüksek ödedim, öyle oldu.
Öderken şey diyorlardı, yüksek öde, yüksek emekli maaşı olsun.
Evet.
Sonra bu iktidar kuralı bir değiştirdi. 12.500 lira.
Evet. Çok çok mağduruz. Geçinemiyoruz. Yani bir zulüm. Her şey çok pahalı.
Evet.
Yani diyecek bir şey bulamıyoruz. Yani çok da öfkeliyiz.
Sana kaç aylık bağladılar? Bak şimdi ya. Ömrüm boyunca millete aylık bağlamada çalıştın.
Aynen 16 bin lirayla geçinmek zorunda kalıyoruz.
Sana 16.000 lira bağladılar. Akıl almaz. Akıl almaz. Peki pazara falan çıkınca rahat alışveriş yapabiliyor musun?
Hayır. Pazara gidemiyoruz, nakit almak zorundayız. Marketlerden kredi kartıyla alışveriş.
Kredi kartı. Memur maaşıyla ev alınıyordu. Araba alınıyor.
Tabii. Emekli ikramiyesiyle araba alabiliyordun en azından.
Araba alınıyor.
Şimdi mümkün değil.
Şimdi emekli maaşıyla zor.
Zor, kıt kanaat geçiniyoruz. Geçinemiyoruz bile. Hep sürekli böyle öteliyoruz borçlarımızı. Demin kredi kartlarımız bayağı dolgun.
Ne oldu?
Yani perişanız.
Peki çareyi nerede görüyorsun? Ne yapmak lazım?
Seçim. Başka başaramıyorlar. 22 seneden beri ne yaptılar ki? Başaramıyorlar. Bir an önce gitmeleri lazım.
2025'te de geçim yoksa seçim var diye Türkiye'nin dört bir yanını gezeceğim sizin için.
Siz çok sağ olun. Emeğinize sağlık. Biz seçim istiyoruz. Bir an önce bıçak kemiğe dayandı.
Eyvallah.
Şunu belirtiyorum. Diyorlar ya her zaman biz enflasyona vatandaşları ezdirmiyoruz diye. Üç harflere dikkat, her gün şey değişiyor.
Etiket değiş.
Etiket değişiyor. Bu mu yani ezdirmemek? Bana göre bu insanlar köle edilmiştir. Başka bir şey diyeceğim yoktur efendim.
Emekli misin?
Evet efendim.
Ne kadar maaş?
15 SSK'da
Nereden emeklisin? Ne kadar? Kaç yıl çalıştın?
yani 9500 gün.
9500 günü tamamladın.
Evet efendim.
15.000 lira şimdi.
Aynen. Ve artı kiradayız şu anda.
Evet.
Hesabını siz yapınız.
Kira ne kadar?
Şu anda zaten oturduğumuz yer normalde oturulacak bir yer değil. Ödediğimiz para 7000 lira.
7.000 lira.
Hesabını yapınız.
Çok şey bir.
Şunu özür diliyorum. Şunu almaya kalktığın anda elin titreyerek alışveriş yapıyorsun. Bu kadar sıkıntılı bir ortamdan geçiyorsun. Bu milleti sadece uyutma politikasıdır. Başka hiçbir diyeceğim yoktur.
Esnafın hali perperişan görüyorsunuz.
Hurma, ayva. Bunlar yılbaşı üstü ayva çok satılır.
Başkanım o eskiden de şimdi öyle bir şey yok.
Yok mu?
Bitti o eskiden de. Şimdi Cumhurbaşkanımız öyle bir şey bırakmadı artık görüyorsunuz. Esnaf perperişan aldığını yerine koyamıyor. Bağkurunu ödeyemiyor. Ondan sonra sigortayı, araba sigortası, kasko hiçbir şey ödeyemiyor. Esnaf perperişan. Bir tane müşteri yok pazarda. Halkın alışveriş gücü şeyi bitti. Alışveriş yok artık yani.
Eskiden Tayyip Bey çıkıp pazarlanıyordu. Şimdi pazara çıkar mı?
Yok.
Çıkıyor mu? Geliyor mu buralara?
Kalmadı ki başkanım, nereye gelsin artık?
Gelemez.
Gelemez artık, bitti.
Pazarda hatır sorabilir mi Tayyip Bey?
Soramaz başkanım.
Ben de öyle söylüyorum. Sen salon siyasetçisi oldun diyorum. Eskiden görüyorduk. İlk zamanlar pazara çıkıyordu, dolaşıyordu, duruyordu bir yerlerde sohbet ediyordu. Şimdi salondan bağırıp duruyor.
Halk perperişan, esnaf perperişan. Küçük esnafın halini görüyorsunuz.
Diyor ki millet, biz millet aç diyoruz, zorda diyoruz. O da diyor ki Suriye'de haklı çıktı millet benden memnun diyor.
Evet. Evet, o Suriye'den memnun başkanım. Türk vatandaşından memnun değil yani. Türk durmadan Suriye'ye destek yapıyor. Buradaki halk perperişan görüyorsunuz. Pazarın haline bak, bir tane müşteri yok.
Normalde bu saatler bu pazar hareketli olur değil mi?
Tabii başkanım bir tane müşteri yok. Bakın şöyle bomboş. Pazarın diğer tarafını görüyorsunuz yani.
Gerçekten.
Vatandaşın alım gücü yok. Esnafın alıp satma gücü yok. Yok bitti yani esnafın.
20 yıl önce hani senin buraya gelen bir memur en düşük memur maaşıyla 14,5 çeyrek altın alıyormuş.
Evet. Evet.
2024'te 7,5'tu. Şimdi bak o hesap değişti. İlk sana söylüyorum.
Evet.
Bak şimdi çeyrek altın hesabı 2002'de asgari ücret için bakacağız yalnız.
Evet.
7 asgari ücret alıyormuş. Bu 3 çeyrek altın noktasına 2024'te düşmüş. Şimdi 2,5 çeyrek altın noktasına düşmüş.
Buyur farka bak başkanım.
Ve bak bundan bir yıl daha gideceğiz diyor. Yani altın arttıkça bu 2,5'tan daha da aşağıya. 7 alırken geçen sene 3'e düşmüş. Şimdi verdiği 22 bin lira bak. Geçen seneki asgari ücret 17 bin lira 3 çeyrek altın alıyormuş.
Evet. Evet.
Şimdi verdiği 22 bin lirayla bunda 2,5 alacak ve bir yıl boyunca alacak.
3 altın alıyor. Bir yıl sonra bir tane alamaz. Başkanım böyle gider, böyle giderse.
Öyle mi?
Evet.
Emekliyim ben. İyileşmiş bir kanser hastasıyım. Şu anda ben tedavi görmekteyim. Ve üniversite mezunu oğlum var, işsiz. Aldığım 12 bin lira emekli maaşı alıyorum. Ev kirası, kredi, şuydu buydu, ben bir türlü ödeyemiyorum. Açlıktan ölüyoruz yani. Daha ne zamana kadar öleceğiz? Çocuklarımıza iş yok, güç yok. Hiçbir şey vermiyorlar. Doktor diyor ki proteinli beslen diyor. Et ye diyor, sebze ye diyor. Ben bunu alamadım. Bak boş torbayla gidiyorum. Bakın torbam bomboş. Bir şey yok içinde. Sabahtan beri tek kahvaltıyla duruyorum. Hiçbir yemek yemedim, içmedim. Neden? Ne olacak halimiz böyle? Kurtarın artık bizi. Yeter artık.
Tayyip Bey dün de asgari ücret açıkladı. 17 bin lira bir yıldır duruyordu. Tuttu onu 22 bin yaptı.
Evet.
30 bin istiyorduk. 22 bin yaptı. Şimdi emekliye de %12-13 zam yapmayı planlıyormuş.
Vermesin, alsın da. Başkanım bunu alsın. Bu 12 bin lirayla kendi beslenebilecek mi? Geçinebilecek mi? Biz Büyükşehir Belediyesi'nin verdiği, Mansur Başkanımızın verdiği, ben et yardımını orada görüyorum. Onun verdiği parayla et alıp ben yiyorum. Ben ne olacak bu halim? Bak oğlum üniversite mezunu, işsiz güçsüz, 28 yaşında boş, ev kirasını vereyim 12 bin lirayla. Ben ne yapayım gıdamı? Bak alamadım. Hiçbir sebzem yok, dolabım bomboş, buzdolabım. Hani bize bir çare artık yeter, buramıza geldi.
Tek istediğim şu emeklinin değişecek.
Çare iktidarı değiştirmek anne. Çünkü şöyle biz Halk Partisi olarak senden yanayız.
Değişsin gitsin.
Bunlar zenginden yana.
Evet.
Ben aylardır bağırıyoruz. 12.500 asgari ücret en düşük emekli maaşı olmaz. Onu bir asgari ücrete çıkar diyoruz. Asgari ücreti 30 bin liraya çıkar diyoruz. Ama işte senin 12 bin lirayı 12.500 lira alıyorsun en düşük. Onu şimdi 14 bin yapacak mı yapmayacak mı o bile belli değil yani.
O bile yetmez bize. 30 da yapsa, 40 da yapsa yetmez.
30 da yapsa yetmez.
Şu pahalılığı indirsin. Bunlar ne böyle? Nasıl yiyeceğiz biz bunları?
Onu dedi ya ben biliyorum dedi.
Nasıl? Heh.
Faizleri dedi düşük tutacağım, enflasyon çıkarsa çıksın dedi, bu hale getirdi hepimizi.
Ama düşük de olmuyor işte. Hep onlar kendi elleriyle yapıyor.
Bu Tayyip Bey eskiden gezip dolaşıyordu buraları. Şimdi gelebilir mi bu pazara?
İnsan bak sizin gibi başkan olmalı. Yanında orduyla değil, tek başınıza şey gibi geldiniz. Bu bize yeter başkanım, bu yeter.
Sağ ol.
15 milyar alıyor. Memur emeklisi. Nasıl olacak bu? Niye okuttum ben?
Doğru söylüyorsun.
Niye okuttum? Asgari ücretli 22. O da 22 olsun.
Tabii biz de onu savunuyoruz. En düşük emekli maaşının asgari ücret olması lazım.
Bir ebe hemşire 30 yıl hizmet yapıyor. 30 yıl bak benim eşim. 17 milyar maaş alıyor. Meslek lisesi mezunu. Nasıl olacak bu iş?
Tabii doğru söylüyorsun.
17 milyar maaş alıyor.
Tabii. Bir de maaştan kesilecek ayrıca. Bu fiyat farkı. Şimdi AK Parti gelmeden önce çalışanlar %20, emekliler %10, raporlu hastalar hiç para ödemiyordu. Bunlar şimdi raporlu mu?
Raporu da var. Yine fark aldılar.
Ama fark alıyor. Neden? Çünkü en ucuz ilacı ödüyor. Doktorun yazdığını istediğinde ya da eczanede yoksa fark ediyorsun. Şimdi eskiden bir çeşit para ödenirdi. Şimdi hastanede, eczanede ve maaştan 8 çeşit para kesiliyor. 400 lira cepten şimdi ver. 300 mü dedi?
375.
Bir de maaştan kesecek biraz.
Kesiliyor.